Büyük İstanbul depreminin üstünden 21 yıl geçti. Sizce gerekli dersi alabildik mi?
Yani gerekli dersi yeterince almadık. Ders aldık ama alınması gerektiği kadar maalesef almadık.
Büyük İstanbul depremi ile ilgili şimdiye kadar neler yapıldı?
Şimdiye kadar tabii değişik kurumlarca birçok şey yapıldı. Yapılanları saymak gerekirse, yani özet olarak biliyorsunuz kimi yollar, köprüler, viyadükler güvenli hale getirildi. Özellikle 99 depremlerinden sonra onu izleyen yıllar içerisinde belediyelerde çok ciddi hazırlıklar yapıldı. Acil müdahale ekipleri oluşturuldu. Belediyelerde afet ve acil yönetim sistemi ve binaları meydana getirildi, atamalar yapıldı. Kimi yollar acil yola dönüştürüldü, özel park yerleri oluşturuldu. Bazı veya birçok ilçede depremde toplanma yerleri oluşturuldu halk için. Birçok yere konteynerlar konuldu. O konteynerların içerisine de depremde göçük altında insanları kurtarmak için gerekli araç ve gereçler yerleştirildi. İstanbul Valiliği İSMEP projesi adı altında Dünya Bankası ve bazı uluslararası kurum, kuruluşların finansmanıyla projeler oluşturdu. Devlet daireleri, okullar, hastaneler güçlendirildi veya yıkılıp yeniden yapıldı. İlerleyen yıllarda depremden sonra kentsel dönüşüm ortaya atıldı. Kentsel dönüşümle ilgili yasal ve hukuki altyapı meydana getirildi ve kentsel dönüşüm başlatıldı. Şimdi bunlar hemen ilk akla gelen şeyler. Bu yapılanların hepsi de çok önemli, çok yararlı ama yeterli değil.
Hocam 99 depreminin üstünden 21 yıl geçti dedik. Aslında yaralar tam anlamıyla da sarılmadı. Hala acısını çekiyoruz. Bugüne kadar da aslında tekrar depremlere maruz kaldı İstanbul. Olası bir İstanbul depreminin için zaman, büyüklük ve yıkımla ilgili neler söylersiniz siz?
Şimdi yani beklediğimiz depremin verileri uzun çalışmalar sonucu ortaya çıkartıldı. Tabii hiçbir zaman bu verilere bağlı olarak kesin konuşamazsınız ama Marmara Denizi'nde 99-2008 yılına kadar yaptığımız araştırmalarda bütün jeolojik ve jeofizik veriler ve bu konudaki yapılan değerlendirmeler ulusal ve uluslararası ekiplerle, biliyorsunuz çok sayıda uluslararası araştırma gemileri de bu işte kullandık. Denizaltıları kullandık. Deniz dibine çeşitli aletler yerleştirdik, elektronik aletler ve o fay hattına ait bir takım özellikleri ölçtük ve sonuçta şuna vardık. Marmara'nın altında büyük deprem üretecek aktif bir fay zonu var. İlk başta Silivri açıklarıyla Yeşilköy açıkları arasında uzanan fay kolunun birinci derecede kırılması olasılığı yüksek. Bu 75-80 kilometre uzunluğunda ve kırıldığı takdirde de en az 7.2 büyüklüğünde deprem üretecek. İkinci tehlikeli gördüğümüz yine kilitli olan fay. Yani stres biriktiriyor. Aynen bu Silivri açıklarıyla Yeşilköy açıklarında olduğunu söylediğim, onun adı da Kumburgaz fay kolu. Aynen Kumburgaz fay kolu gibi adaların güneyinden geçen fay kolu da stres biriktiriyor. İkinci olasılıkla o kırılabilir. O 65 kilometre uzunluğunda, kırıldığı takdirde de en fazla 7 boyutunda deprem üretebilir. Şimdi bu bilimsel verilerin ortaya koyduğu öngörü. Birinci derecede demek ki biz Marmara'da minimum 7.2 büyüklüğünde bir deprem bekliyoruz.
Hocam sizce şu an acilen yıkılması gereken binalar yıkılırsa takribi olarak kaç tane binadan söz edebiliriz? Yıkılması gereken, acilen tahliye edilmesi gereken binalar İstanbul için.
Şimdi tabii bir takım rakamlar uçuşuyor. Yani Sayın Belediye Başkanımızın verdiği rakamlar var. İşte bakanlığın verdiği rakamlar var. Yerel belediyelerin verdiği rakamlar var. Bu rakamları doğru olarak söyleyebilmenin tek yolu bir envanter çalışması yapılmış olmalıydı. Yani nedir? Şimdi İstanbul'da 1 milyon 600 bin bina var.
Biz hepimiz biliyoruz ki bu İnşaat Mühendisleri Odası'nın da ortaya koyduğu bir gerçek ve Şehir ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın da yetkililerinin zaman zaman söylediği rakam, İstanbul'un yapı stokunun %60'ı mühendislik hizmeti görmemiş, dolayısıyla deprem güvenli değil. Şimdi 1 milyon 600 bin binanın %60'ından söz ederseniz demek ki 800 bin, 900 bin binaya gidersiniz. Şimdi bunları böyle hemen kolaylıkla şu kadar yıkılacak, bu kadar kolay yıkılacak demek doğru da olmayabilir, yanlış da olabilir. Ve böyle bir şeyi zaten kısa bir sürede yapmak da mümkün değil. Şimdi doğru olanı özellikle depremde en fazla hasar görecek semtlerden başlamak üzere oralarda ciddi bilimsel yöntemlerle bu binaları elden geçirip bir envanter çıkarmak. Yani birinci derecede öncelikli yıkılacak binalar ortaya çıkmalı, güçlendirilecek binalar ortaya çıkmalı veya yani hafif işlemlerle tamir görecek veya el vurulmayacak, yani sağlam denilecek binalar ortaya çıkmalı ve ona göre bir yol haritası oluşturulmalı. Şimdi biliyorsunuz bu yapı stokunu düzelterek İstanbul'u deprem güvenli hale getirmek gerekir diye bir hükümetin düşünce tarzı var. Bu büyük ölçüde doğru ama tam doğru değil. Yani İstanbul'u depreme hazırlamak sadece yapı stokunu güçlendirmekle olmaz. İstanbul'u depreme hazırlamanın yolu İstanbul'un tüm bileşenlerini deprem güvenli hale getirmek lazım. Yani halkı eğiteceksiniz. Deprem öncesi, sonrası, sırasında ne yapacağını bilecek ve nasıl yaşanabileceğini, sismik kültürü geliştireceksiniz halkta. Yönetim, İstanbul'un yöneticilerini bir sefer afet ve risk yönetimini idare edebilecek beceri ve kabiliyete getireceksiniz. Onları eğiteceksiniz ve afete ve riske müdahale edebilecek donanımı, altyapıyı, bütçeyi, hazırlığı, organizasyonunu yapacaksınız. Ondan sonra altyapıyı deprem güvenli hale getireceksiniz. Yani içme sularını, kanalizasyon şebekesini, arıtma tesislerini, yolları, köprüleri, viyadükleri, barajları, işte doğalgaz şebekelerini, iletim şebekelerini, bunları deprem güvenli hale getireceksiniz. Ondan sonra yapı stokunu deprem güvenli yapacaksınız. Bakın o diğerleri hiç konuşulmuyor. Bir de çevre.
Çevreyi deprem güvenli hale getireceksiniz. Depremde milyonlarca ton, belki milyarlara varabilecek atık ortaya çıkacak. Bunlar evsel atık, kimyasal atık, zehirli toksik atık, inşaat atıkları, molozlar, demirler vesaire olacak. Bunları ne yapacaksınız? Yani o günkü telaşla götürüp dereye, nehire, akarsuya, denize gömüp üzerini kapatırsanız, onların üzerini örttüğünüz zaman orada olacak fiziko-kimyasal, biyolojik ayrışmayla oluşacak tehlikeli maddeler, ağır metaller yarın işte diyelim denize, suya, göle, toprağa karışacak. Besin zincirin vasıtasıyla tekrar insanlara gelecek. Depremin öldüremediği insanları da uzun dönemde bu çevre kirliliği öldürecek. Buna bakacaksınız. Bizde yapılan yanlışlık şu. Yani İstanbul'u depreme hazırlıyoruz, haydi evleri güçlendirelim. Doğru ama o yetmiyor. Demin saydım size, bütün o bileşenleri yaptığınız takdirde bir kent deprem güvenli hale gelebilir. Eğer kentsel dönüşüm, yani binaya ağırlık verecekseniz o zaman hızlı, ekonomik ve deprem güvenli özel tasarlanmış binaları, mimari tarzını hızlı uygulayacaksınız. Rezidans yapmayacaksınız, gökdelen yapmayacaksınız. Güzelim binaları yıkıp sivriltip 8-10 katlara gidip sokakları tünele çevirmeyeceksiniz. Bağdat Caddesi'nde yaptığınız gibi. Dolayısıyla öyle bir kentsel dönüşümün depremde yararı da yok.
Hocam gerekli bileşenleri saydınız. Sizce şu anda Türkiye'de sadece İstanbul için de değil, bu bileşenlerden kaç tanesi hazır durumda? Olası bir felakette bu saydığınız maddelerin kaç tanesi hazır yapılmış durumda?
Yani bakın, deprem hazırlığının en yoğun konuşulduğu yer İstanbul. Türkiye'nin diğer yerlerinde böyle bir gündem yok. Yani işte bir telaşlanıyorlar, korkuyoruz, ediyoruz diyoruz ama bilinçli, belirli bir plana, programa dayalı olarak devletin desteğinde, devletin gözetim ve denetiminde belirli bütçe ayrılmış planlar dahilinde ülke çapında bir deprem seferberliği hazırlığı yok.
Yurttaşın sizce bilinçli olduğunu söyleyebilir miyiz deprem konusunda?
Yani kesinlikle değil. Neden değil? Yani korktuğunu görüyoruz. Hepimiz korkuyoruz. Depremde korkup dışarı çıkıyoruz. 2 saat sonra veya 2 gün sonra hiçbir şey olmamış gibi aynı evlerde, aynı yerle hayatımıza devam ediyoruz. Yani bizi korkutup dışarı kaçıran evlerimizin deprem güvenliği ise peki 2 gün sonra ne oluyor ki bu güvenlik fikri aklımızdan çıkıp tekrar aynı yerlerde yaşamaya devam ediyoruz? Dolayısıyla yani halk bu işte özellikle ülkeyi yönetenlerden talepleri olmalı.
Yani depremde ölmek kader değildir. Depremde ölmek istemiyoruz diye halkın siyasetçiden isteğinin, talebinin olması lazım. Bu talebi de her seçimde oylarıyla, istekleriyle, işte STK'lar aracılığıyla her fırsatta çeşitli kuruluşlar oluşturarak, çeşitli imkanlar oluşturarak siyasetçiden bunu istemeli, zorlamalı. Siyasetçi halktan böyle yani büyük boyutlarda tepki geldiğini, arzu, istek geldiğini görürse o da bundan uzak kalamaz. Nihayet siyaset halktan oy almak için var. Halkın istediği doğrultuda zaten siyaset kendini şekilliyor. Ancak öyle olabilir ama ülkede henüz böyle bir halk düşüncesi, tavrı maalesef yok. Bu da dediğim gibi deprem kültürünün gelişmediğini, bunun böyle gelenek göreneklerimizde depreme hazır olmak gibi bir düşüncenin olmadığını görüyorum. O da hayret edilecek bir şey. Halbuki dünyada en fazla depremde ölen topluluklardan biriyiz maalesef.